Merhaba arkadaşlar, ben Cemil. Bugün sizlere Osmanlı sarayları kış günlerinde nasıl ısıtılıyor onu anlatacağım. İyi seyirler. İlk dönem Osmanlı'nın başkenti Bursa'da Orhan Gazi tarafından inşa ettirilen Bey Sarayı ile başlayalım. Bu dönemde ısınma sistemleri gayet ilkeldir ve küçük alanlara etki etmektedir. Sarayın belirli yerlerindeki şömineler sürekli yakılmaktadır. Yine özellikle padişahlara, şehzadelere ve sultanlara ait odalarda mangallar bulunmaktadır. Ortalama bir sandık büyüklüğündeki bu mangallarda sürekli olarak közler yenilenmektedir. Topkapı Sarayı'nda ise iç taraflarda yalıtkan malzemeden yapılmış taşlar kullanılmış, bu sayede sıcaklık içeride tutulmaya çalışılmıştır. Sarayların ısıtılmasıyla görevli olan kişiler iç oğlanı diye tabir edilen hizmetlilerdir. Bunların en yeteneksizleri bu göreve verilmektedir. Dışarıdan yakacak odun temin etme işine ise bostancılar bakmaktadır. Hamamların ısıtılması görevi ise haremde başka, has odada başka kişilerindir. Saraydaki kadınlar da erkekler de soğuk vakitlerde yün kıyafet giymekteydiler. Özellikle Kösem Sultan'ın yün delisi olduğu bilinir. Kendisi şeker hastasıdır ve bununla bir ilgisi var mıdır bilmiyorum ama yaza kış üşüdüğü söylenir. Oğlu İbrahim de çok üşüyen bir padişahtır. Kürk delisi olması biraz da bu sebepledir. Kösem Sultan Saltanatı dediğimiz dönemde saraydaki şömine ve mangalların sayısında fazlaca artış görülmüştür. Bunun bir sebebi de Genç Osman dönemi yaşanan ve Osmanlı'da eşi benzeri görülmemiş şekilde soğuk geçen kış mevsimin insanlar üzerinde bıraktığı travmadır. 1785 yılında yapılan İshak Paşa Sarayı'nın ise dünyanın ilk kalorifer sistemli ısıtmaya sahip olan sarayı olduğu söylenir. Taş duvarların arasından sıcak su boruları geçmekteymiş. Ancak çok daha öncesinde, 1517 senesinde Mimar Sinan tarafından yapılan Yunus Paşa Camii'ne hemen yanındaki hamamdan sıcak su dolaşımı yapılabilecek sistem kurulmuş ve camide yerden ısıtma sistemi oluşturulmuştur. Mimar Sinan, bu sistemi Süleymaniye ve Selimiye camilerinde de kurar. Dolmabahçe Sarayı'nda ise hava gazlı ısıtma sistemi kullanılmıştır. Gazhanede ısıtılan hava, gözenekli sütunlardan yavaş yavaş içeri verilmiş ve böylece saray her daim sıcak tutulmuştur. Osmanlı saraylarını anlattım ancak, ahali nasıl ısınıyordu, diye soracak olursanız. Elbette evlerin ısıtılması koca saraylara oranla daha kolaydır. Aklınıza önce soba gelebilir ancak soba, Osmanlı'nın son yüzyılında ancak bu topraklarda kullanılmaya başlanmıştır. Ayrıca öyle önüne gelenin kullandığı bir alet değildir ki öncelikle devlet dairelerine soba kurulmuştur.
Mimar Sinan, bu sistemi Süleymaniye ve Selimiye camilerinde de kurar. Dolmabahçe Sarayı'nda ise hava gazlı ısıtma sistemi kullanılmıştır. Gazhanede ısıtılan hava, gözenekli sütunlardan yavaş yavaş içeri verilmiş ve böylece saray her daim sıcak tutulmuştur. Osmanlı saraylarını anlattım ancak, ahali nasıl ısınıyordu, diye soracak olursanız. Elbette evlerin ısıtılması koca saraylara oranla daha kolaydır. Aklınıza önce soba gelebilir ancak soba, Osmanlı'nın son yüzyılında ancak bu topraklarda kullanılmaya başlanmıştır. Ayrıca öyle önüne gelenin kullandığı bir alet değildir ki öncelikle devlet dairelerine soba kurulmuştur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.